YouTube kanalımın yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle benim gerçekten uzun zamandır istediğim bir video çekiyorum. Hayalime doğru yürüyorum. Aslında bunu gerçekleştirdim. Instagram story'imde de bunu atmıştım. Bugün ilk deneyimimi de sizinle paylaşmak istiyorum. Hislerimi, sürüşümü, keyfimi, hayallerimi, bir hayalimi daha gerçekleştirmenin ne kadar benim için önemli olduğunu ve mutluluğumu sizinle paylaşmak istediğimi söylemek istiyorum. Amerika'da bugün günlerden biraz böyle hafif artık baharın geldiği bir zaman. Ortalama böyle on yedi on sekiz derece havanın sıcaklığı da. Burada neyin ne olduğunu söylemek istemiyorum. Böyle gidince görürsünüz ama aslında profil fotoğrafından da göreceksiniz. Gelin gidelim. Neler var, neler yok, neler olmuş, neler bitmiş size anlatayım. Şöyle hem yolu göstereyim size, biraz gidelim. Hem de ardından ne olmuş ne bitmiş oraya gittiğimde size anlatayım. Hadi çıkalım. Burası Boston'da Brighton bölgesi. Öğrencilerin çok tercih ettiği bir yer. Boston Kolej'e de bayağı yakın. Evet, geldik. Aç baba. İşte yeni oyuncağım Harley. Şimdi dışarı çıkacağım ve dışarıda göstereceğim. Burası motor garajı gibi. Şöyle göstereyim size hemen. Dışarıda devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, işte size göstermek istediğim yeni oyuncağım diyebilirim. Harley Davidson forty eight. Bu benim hayalimdi. Ben zaten motor daha önce sürüyordum. Ve bugün size büyük sürprizimi göstermek için buradayım. Şöyle göstereyim. Kendisi tam bir canavar. Türkiye'de ortalama değerleri sıfırları bir milyon, ikinci elleri beş yüz altı yüz bin T L civarlarında. Burada da ucuz sayılmaz, sıfırları on beş bin dolar. İkinci elleri sekiz dokuz bin civarlarında başlıyor. on, on bir, on iki bin dolara kadar gidiyor. Ve yani kendisinin abartı egzozuna kadar her şey vardı. Zaten egzoza gerek yok. Silindiri çok büyük yani bin iki yüz cc zaten bunu bilen bilir. Size öyle anlatayım. Ben bunun için çok bekledim. Bir sene, bir buçuk sene bekledim ve çok heyecanlıydım. Zaten şu anda heyecanımı anlayabilirsiniz ve terledim. Şuradan küçük bir alanımız var. Küçük bir kapıdan motoru çıkarana kadar öldük. Motoru oraya koymuştum. Tamı tamına bir aydır ehliyet almak için bekliyordum. Ehliyetim aslında motoru sürüyorum. Türkiye'de de sürüyordum ama burada ehliyet almam gerekiyordu. Burada da ehliyet konusunda size ehliyeti nasıl alabilirsiniz? Kolay bir alma şekli var. Çok kolay olmasa da iki gün kursa gidiyorsunuz yani. İki gün kursun sonunda size belge veriyorlar, alıyorsunuz. Ve bunu diğer videoya saklıyorum.
Hemen kısaca bahsetmek istedim. Şimdi size bunu göstermek istiyorum. İsminin ne olduğunu hala daha karar veremedim. Ne ismi koyalım motoruma? Eğer ki bir fikri olan varsa lütfen ama lütfen bu konuda bana yardımcı olsun. Harley Davidson biliyorsunuz Türkiye'de alması gerçekten çok çok zor bir motor. Kendisi zaten bir deha, bir mükemmelliyetçilik. Zaten birazdan size sesini göstermek istiyorum. Böyle bir sürerken de çok kısa bir video göstereceğim. Kaskım falan her şekilde var. Deri ceketimizi aldık, botlarımızı giydik. Harley Davidson'cı olmaya biz de aday olduk. E, plak olarak özel plaka alacağım. Şimdilik bana verilen bu plakayı tercih ettim. Plakamı da soy ismimi kullanmayı düşünüyorum. Budak. Ama Halil yani çok sıradan ama Budak biraz daha böyle bana özel gibi duruyor. Hani Amerika'da benim soy ismimle daha olanı görmedim. Bu konuda görüşleriniz ne bilmiyorum ama çok heyecanlıyım. Bunu hak ettiğimi düşünüyorum. Fazlasıyla hak ettiğimi düşünüyorum. Hani şöyle yakından göstermek istiyorum. Şurayı, şurayı, şu amblemi çok seviyorum bakın. Şuraya bir benzinlik deposuna çok güzel bir sisteme yapmışlar. Aynı zamanda şu Harley Davidson'ın orijinal bu sertifikalı motorlarında kendileri çok güzel yapıyorlar. Şöyle güzel, bu taraftan görünmesi daha hoş bir görüntüsü var. Egzoz yapısı gerçekten harika. Bu bizim diğer Harley Davidson'lar gibi değil. Daha çok spor tarzı bir motor. Şöyle göstereyim bu tarafları. Her şeyiyle orijinal sertifikalı bir motor. İkinci el. Motorumuz iki bin on iki model bir motor. Harley Davidson forty eight diye geçiyor. Sportster, Spor Harley Davidson. Ben de bunu tercih ettim. Daha böyle büyük çapacılarınkisi gibi tercih etmedim.
Birader sen hayırdır?
Bu benim yaşıma daha çok uygundu. Artık yazın bununlayım. Şehir şehir, state state. Yani bilmiyorum. Olabildiğince kazasız belasız inşallah sürmeye çalışacağım. Sizlerden güzel dualarınızı bekliyorum. Videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Bildiğiniz şeyler olursa bu konu hakkında lütfen benimle paylaşın. Daha eksiğim çok iyi, çok eksiğim var. Ve bu konu hakkında soru sormak istiyorsanız da lütfen ama lütfen bana sorularınızı yorumlara yazın. Amerika'da şimdi yeni bir akım başlatıyoruz. Ben ve bir arkadaşım motorcu kulübü kurmak istiyoruz. Burada motor grubu kurmak istiyoruz. Eğer olursa mesela on kişi, on beş kişi toplanabilirsek böyle gezi düzenlemek istiyoruz. Zaten bir grup var. Biz onlara katılıyoruz. Bir de kendimizin hani gençler olarak Türkler falan katılır diye böyle bir video düşündük. Videoda bunu anlatalım. Eğer motor almak isteyen, Amerika'da Boston'da motor sürmek isteyen olursa bize katılabilirsiniz. Eksiklerinizi zaten biz sizinle paylaşırız. Anlatabileceklerim bunlar. En son motorun fiyatını söyleyeyim, ne kadar aldığımı. Bu motorun ortalama değeri şu an sekiz bin dolar, dokuz bin dolar civarlarında bir motor. Mile'ı falan da düşük. Şu anda dört bin üç yüz mile'da. Ben beş bin dolar aldım motoru. Üstüme alma falan da beş bin beş yüz dolara falan geldi. Ben biraz ucuza aldım Amerika'dan. Zaten bir motor bakıyordum. Bunu söylemiyordum. Motor araştırıyordum sürekli. Sonra bunu buldum. Buradan bir saat uzaklıkta hemen gittim bir Amerikalı'dan. Ay motoru hemen aldım hızlıca ve e, bu kursa yazıldım. Kurstan ehliyetimi aldım. Ve bugün motoruma hiç daha binmedim. Hiç daha sürmedim. Bu ilk sürüşüm olacak. Ve sürmeden önce de sizlerle bunu paylaşmak istedim. Güzel dileklerinizi bekliyorum.
Videoyu motoruma çalışıp sürerken en son sizinle paylaşmak istiyorum. Kaskımı takmayacağım çünkü buradayım sadece. Şöyle kısa bir iki üç metre bir gideceğim. Videoyu orada kapatacağım. Lütfen kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Güzel dileklerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Eleştirileriniz olursa da lütfen onları da yazmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Görüşmek dileğiyle hepinize iyi günler diliyorum.
A few moments later.
Allah Allah.
Çekmediğim dertle çile kalmadı.
Çok saçma ulan, buradasın, dokunamıyorum, çok saçma, içim gidiyor.
Yemin billah ediyorum nazar ettiniz.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Geçen motoru tam sürmeye başlayacağımız zaman küçük bir kaza oluştu. Kaza derken şöyle bir kaza. Motoru ben bir aydır falan depoda saklıyordum. Buraya kadar çalıştırdım, bir sıkıntı olmamıştı. Sonra aküsünün bittiğini fark ettik motoru buraya koyunca. Akü sıfırlanmış ve motorun çekimini bitiremedik. Tam ucunda sürmeye kalkacak. Devam edecektim. Akü bittiği için devam ettirmedik. O gün de hava zaten akşamüstüye doğru kötüleşmeye başlamıştı. Ondan dolayı bugün çekimi devam etmeye kararı aldık. Şimdi motorumuzu son kez gözünüzün önünde çalıştırıp bu tarafa doğru gidip videoyu bitirmek istiyorum. Tekrardan sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Eğer motor, siklet, sürücü ehliyeti nasıl alabilirsiniz? O konuda bir dahaki videomu lütfen takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.